Bu.
ülkede, bu ülkede, bu ülkede Erdoğan'ın boku da olurum.
Ne oldu?
Erdoğan'ın klozet kapağı da olurum. Var mı oğlum itiraz eden? Var mı oğlum bu ülkede itiraz eden? Anasını satarım ulan. Oğlum azdan az gidecek, çoktan çok gidecek bu ülkede, tamam mı?
İyi tamam, teşekkür ederim.
Azdan az gidecek, çoktan çok.
Tamam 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 yeter.
Tamam mı?
Millet, milleti germe, milleti germe.
Erdoğan için can da alınır, Erdoğan için can da alınır, can da verilir. Bu şimdi giden bir arkadaş var ya, sallıyor mallıyor.
Evet.
iki bin ikiden önce, bir saniye bir saniye.
Kim kim salladı?
iki bin ikiden önce bu halk, bir dakika dur ya, bir dakika panik yapma.
Hayır hayır kim salladı? Hangi arkadaş abi?
iki bin ikiden önce bu halk ne yapıyor? Boğaz'da mı yaşıyordu bunların hepsi? Bir giydiğini bir daha giymiyor muydu? Bunların hangi imkanla şey, hepsi çarıklı dolaşıyordu. Bir kitabı on bir kardeş okuduk biz. Niye bunları konuşmuyorsunuz peki?
Tamam.
iki bin ikiden önceki durumları.
Hı.
Yani şimdi bu ülke şey oldu. Son iki seneye kadar bu ülkede herkes güllük gülistanlıktı. Son iki senedir dünyada bir sıkıntı var. Bunu herkes kabul ediyor. Dünya kabul etmiş. Sen kabul etmiyor musun? Ama son iki seneye kadar malı götürüyordunuz hepiniz.
Dünyadaki ora o dünyadaki oran oran yo, yo, dünyadaki
Dünya çok iyiydi, ülkeler iyiydi. Gidiyordun Esenyurt'ta yüz bin liraya daire alıyordun. Niye bunları konuşmuyorsun? on beş bin lira maaş alırken yüz bin liraya Esenyurt'ta daireler satılıyordu. Adam gelmiş altmış yaşına, bir bok sahibi olmamış bu ülkede. Bir cirit sahibi olmamış. Çıkmış Erdoğan. Ulan Erdoğan senin daha ne yapsın oğlum? Erdoğan sana ülke yapmış, ülke kurmuş, insan seviyesine getirmiş. Ulan bugün ülke, sana bir şey söyleyeyim mi? Erdoğan olmasaydı bu ülkenin anası bellenirdi be. Anası bellenirdi. Net sana söylüyorum ha. Bu ülke, bu ülke Erdoğan, Erdoğan'la başlayan dönemde en azından toprak satmadı.
şimdi bir iki
Toprak satmadı bak. Ülkede toprak satılmadı. Tamam mı? Özelleştirme olabilir. Dünyanın her tarafında özelleştirme var. İngiltere'de futbol kulüpleri bütün Araplar sahibi. O zaman İngiltere'ye satıldı mı oluyor? Fransa'ya git, bütün büyük kulüpleri Araplar almış. O zaman Fransa satıldı mı oluyor?
sana müdahale etmeyeceğim. Bir dakika.
Satıldı mı oldu?
Bir, bir müsaade et, bir müsaade et.
Satıldı mı oluyor? Bir saniye dur ama. Bak insanları konuşturursan adaletli konuşturacaksın.
Bir mi bir bir müsaade et.
Adam çıkmış su beş lira kardeşim olsun. Ya bugün beş liraya su içersin, yarın bunun düzelir ekonomi. Bunu daha şey getirsin. Bak senin daha bütün e, gelir kaynakların daha şu an toplanmadı. Sen kırk yıldır bu ülkede P K K diye bir lanet grupla mücadele etmişsin. Buraya dünya kadar bütçeler ayırmışsın. on bir tane ilin yıkmış. Deprem görmüşsün, sel görmüşsün, Covid yaşamışsın. Abi senin altyapın yok. Ama onların atası altyapıyı kurmuş zamanında bin dokuz yüzlü yıllarda. Sen ne kurmuşsun abi? Senin bana de ki kardeşim ülkeyi kuran de ki şu ağır sanayiyi kurmuş. Bana bir tane ağır sanayi kurduğuna bir örnek ver abi. Bana pirinçle buğdayla gelme abi. Şeker fabrikasıyla gelme. Bak adam bir tane mermi satıyor, bir tane mermi satıyor. Senin tonlarca şekerine bedel, pirincine bedel, bilmem neyine bedel kardeşim.
E biz de yapalım.
Böyle konuşacaksın.
E biz de yapalım.
Adam Almanya'da B M W'yi, Mercedes'i bilmem neyi satıyor. Chrysler'i satıyor, Jaguar'ı satıyor, Ferrari'yi satıyor. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapmışsın? Abi gel bakalım Şeyh Said Efendi gel asalım seni. Niye? Ş- şeriate karşısın. Az. İli bir imam. Niye? İsyan edin az. Dersimi bombala.
Do- Doğudan sonra bu ülkeyi kuranlar, doğudan sonra e, C H P zihniyetinden bahsediyorum. C H P Doğu halkına niye yatırım yapmamış abi? Bana bunu anlatsın birisi. Niye yatırım yapmamış? Doğuya niye fabrika kurmamış? Doğuya niye yol götürmemiş? Doğu halkı, yani sonuçta Kürt halkı. Ben de bir Kürdüm, tamam mı? Kırmançım. Ama kardeşim sen Doğu'ya bir yatırım yapmamışsın ki. Doğu'ya yatırım Erdoğan'la başlamış. Niye bunu konuşmuyorsunuz kardeşim? Doğu'ya Erdoğan'la başladı. iki bin ikiden önce bu ülkede Ahmet Kaya bir Kürtçe şarkı söyledi diye anasını bellediler bu ülkede. Ama şimdi bak gidiyorsun Kürtçe şarkılar söyleniyor. Kürtçe alaylar çekiyor. Kürtçe düğünlerine gidiyorsun. Ben Doğu'da yetiştim. Bak Ağrı Eleşkirt'i de gördüm. Malatyalıyım zaten kendim. Abi düğüne gittiğin zaman sana Kürtçe şarkı söyletmiyorlardı. Hemen tepene biliyordu polis. Kimliğinde eğer ki şöyle kimliğinde Doğu yazıyorsa, şöyle kimliğinde Doğu yazıyorsa iki bin ikiden önce polis seni alıp götürüyordu. Bir hafta tutuyordu. Tutma hakkı vardı. Bak şimdi öyle bir şey yok. İsterse kimliğinde Ağrılı yazsın, isterse İstanbullu yazsın. Ayrımcılık var mı? Yok. Erdoğan en azından Kürt, Türk, Alevi bilmem ne ayrımcılığını ortadan giderdi. Bunu düzeltti. Ben ekonomiye bakmıyorum abi. Ekonomi olarak herkesin durumu iyi. Herkes iyi kötü yiyor. Aç falan da değil. Belediye var. Belediye almış C H P. Abi bu belediyenin görevi insana, fakir fukaraya yardım etmek değil mi? Bana C H P'nin aldığı belediyelerden fakir fukaraya yardım eden bir tane destek var mı? Yok. Niye? Adamlar İmamoğlu efendi malı götürecek. İşte e, İzmir'deki malı götürecek. Ankara'daki malı götürecek. Abi bir de bunların kızlarına bir bak bakayım. Bu hani Özgür Efendi sallıyor ya, Özgür Efendi. Hmm. Ulan Özgür Özel'in kızı, ulan Fethullah Gülen'den mezun olmuş bir kız. Mansur Yavaş'ın kızı gitmiş İngiltere'de orada burada sistemi kurmuş. Öbürünün oğlu Macaristan'da İmamoğlu'nun şirketi kurmuş. Malı götürüyorlar, parsellemişler ülkeyi. Belediyeleri soymuşlar, belediyeleri hırsızlık yapmışlar. Malı götürmüşler, çıkmışlar şey. Abi bak, ben hırsızlığa karşıyım.
Hı- hırsızlığa karşısın yani.
Çünkü bak ben ben İmamoğlu'nu ve C H P belediyelerini ben de dahil olmak üzere ben de
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika. Değiştir.
Sen nasıl Özgür Özel basında
Abi, bir tane. Abi ondan sonra gel sen konuş.
Kendi çaldıklarınızı söylemiyorsun.
Konuşmuyorsunuz.
Şuna tipine bak, şuna bak.
Evet.
Utanmıyor da, sıkılmıyor da.
Abi. Abi.
Kiralanmış bir Ali İhsan, ikinci Ali İhsan.
Abi bitirsin. Abi bitirsin.
Terbiyesiz ola bu. Böyle terbiyesizler.
Bitir. Bitirmesin. Abi son topla sen. Topla sen.
abi sonuna kadar söylüyorum kardeşim. Her bir şey Serok Erdoğan, her bir şey Serok Erdoğan. Benim tuttuğum parti de DEM Partisi'dir. Bak ne söylüyorum, ben bir Kürdüm. Demirtaş'ı destekleyen bir adamım. Ama bugün DEM Partisi C H P'nin ne olduğunu gördüğü için bu saatten sonra kesinlikle C H P bizden oy çıkmayacak Kürtler adına.
Seni herkes tanıyor.
Bir, bir, bir dakika dur, bir.
Sen altı ayda bir fikir değiştiren bir adamsın.
Ben bu saatten sonra şunu da sana söylüyorum.
Ha ne?
Saatten sonra söylüyorum. Abi Hodri meydan. Çıkan çıkacak. Azdan az çoktan çok gidecek Erdoğan'ın dediği gibi. Bir kaybediği bir şey yok.
Ya daha altı ay bir sene öncesine kadar Erdoğan'ın aleyhine konuşan bir adamdın sen ya.
Oğlum benim bir tane canım var. Benim bir tane canım var. Benim bir tane canım var, tamam mı?
Ne oldu?
Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede Erdoğan'ın boku da olurum.
Ne oldu?
Erdoğan'ın klozet kapağı da olurum. Var mı oğlum itiraz eden? Var mı oğlum bu ülkede itiraz eden? Anasını satarım ulan.
Oğlum azdan az gidecek, çoktan çok gidecek bu ülkede, tamam mı?
İyi tamam, teşekkür ederim.
Azdan az gidecek, çoktan çok.
Tamam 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 yeter.
Tamam mı?
Millet, milleti germe, milleti germe.
Erdoğan için can da alınır, Erdoğan için can da alınır, can da verilir kardeşim. Tamam mı?
Tamam tamam.
Böyle
Bir kilo kiraz alıp da yiyebilmiş mi acaba?
Ne abi?
Bir kilo kiraz alıp da yiyebilmiş mi?
E, yiyememiştir abi.
Ha, burada kalkmış.
Sen sen sen, sen kendi fikrini söyle.
Ya ya.
Aynı kişi ayarlıyor.
Ha.
Abi, abi o konuştu ya.
Ha.
Şimdi siz ona müdahale etmeyin. O onun fikri. Tamam mı?
Onun fikri.
Sen de kendi fikrini söyle abi.
Peki İmamoğlu'nun çocuğu, Mansur Yavaş'ın çocuğu o şekil midir? Sana soruyorum.
Sen bana sorma abi, sen anlat. Bana bana sorma, sen anlat.
Ben sana ne anlatam? Millete git sor, millet bana sorma.
E, milletsin işte abi sen ben.
Millet acında geberiyor millet.
Abi bak oradan kameranın arkasında.
Bir kilo meyve millet alamıyor.
E tamam.
Hala konuşuyoruz gülü gülüstan. Pezevengin şey. Ulan git beni konuşturma.
Ya ağzı, ağzını bozma.
Hadi yürü.
Ağzını bozma abi. Ağzını. Abi merhaba.
Konuşmama hakkım, konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Konuşma neden?
Yok onu diyor, film var da onu şey yok.
He?
Dalga geçiyor, dalga.
Evet.
Hangi parti olduğunu da bilmiyorum. Hangi parti?
Ne partisi abi ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir şeyler diyorsun.
Ekmek Partisi ben abi.
Öyle, aferin sana.
Ben Ekmek Partisi abi.
Abi ya.
Adam belki o konuşmasından para alıyor. Nereden biliyorsun? Allah Allah. Sen de gel burada fikirlerini beyan et yani, değil mi? Ne oldu? Arkadan bağırıyorlardı. Şimdi gelip buraya konuşmuyorlar. Gelin buraya konuşun. Arkadan bağırıyorsunuz. Bir sen söyle, bir de beni dinler misin? Ey kardeşim, yıllar yılı hiç uğruna ömrümü harcamışım. Hangimiz usanacak, hangimiz bıkacağız, hangimiz bu yollarda bıkmadan duracağız?
Maşallah ne güzel sesin var ya. Yok ben girmem. Yok ben girmem abi.
Öyle sevdim, sevilmedim, sevenimi bilemedim. Hiç yüzünden bunca zaman kendime gelemedim. Hiç yüzünden bunca zaman kendime gelemedim. Kimin şarkısı bu biliyor musun?
Kayahan Kayahan.
Ee, sizin işte sizin yaşınızdayken biz bu adamı dinliyorduk. Ferdi Tayfur.
Olur abi.
Tamam. Siz şimdi lay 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 şeyleri dinliyorsunuz. He?
İleride de farklı olacak abi.
Rap mi dinliyorsunuz siz?
Abi ben Barış Manço dinliyorum.
Heh, işte bu.
Tamam, Barış Manço güzel. Güzel.
Ben de çoğunlukla öyle.
Kol düğmeleri. Gül pembe. He?
Ahmet Bey'in ceketini dinliyorum bazenleri.
He?
Bazenleri Gül Pembe.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. He?
Severim. Evet.
A de bakayım.
A.
Y de bakayım.
Y.
I de bakayım.
Ö.
Oku bakayım.
Ayı.
A'yı.
Ayı.
He. Önce erkekler.
Ayı.
Sonra kızlar.
Ya.
Şimdi hep birlikte A'yı.
Olmadı ama. Ayı. Ayı.
Eyvallah. Hadi gençler. Abim hayat nasıl gidiyor?
İyi. İyi gidiyor, geziniyoruz.
Nereden? Avrupa'dan mı?
Ya ben emekliyim. İşi, işin gerçeği yedi, yedi ay Avustralya'da yaşıyorum.
Emek.
Memleketimi sevdiğim için beş ayda buraya geliyorum yaşıyorum.
Yani gurbetçisin değil mi?
Hem gurbetçiyim hem memleketim.
Abi nasıl anladım? Adamın ben gözünden gurbetçi olduğunu anlarım biliyor musun? Şu çanta var ya bak şu çanta.
Yapma ya. He.
Şu çanta seni ele veriyor. Tamam mı?
Öyle mi? <laughs>
Evet, e, şu an ne kadar zamandır buradasın?
Üç aydır.
Üç aydır. E, nasıl e, buradaki bakışın e, ülke genel gidişatına?
Vallahi orta şekerli diyeyim.
Orta şekerli.
Orta şekerli.
Akrabalar, tanıdıklar, onlar ne diyorlar yani?
Yani işin gerçeğini söyleyeyim. E, memleketimizin yüzde seksen insanı iyi geçiniyor ama o özel iyi, yani iyi geçiniyor da borçsuz geçinebiliyor.
Yüzde seksen iyi geçiniyor. Yüzde sekseni
sekseni ama o şu anda on altı bin sekiz yüz lira alan emeklilerimizin çoğu iyi bir durumda değiller yani. Bunu e, var o da iyi, o da iyi ama şimdi e, asgari ücretli yine yirmi iki bin lira alıyor, öbür emekli on altı bin sekiz yüz alıyor.
asgari ücretliler de var onların yanında. Asgari ücretin bir tık üstü olanlar da.
Yine dört bin lira dört bin lira yani inkar edemeyiz.
Tamam da abi adam ama kiracıysa yirmi iki bin lira alan bir adam.
Ya i-,
Ya.
yirmi iki bin lira alan adam nasıl geçinecek? He?
geçinemez kardeşim, geçiniyor demiyorum.
Bir kira, bir kira yirmi beş bin lira olmuş.
Değil, bir olmuştur. Zaten açlık sınırıyla e, şey sınırını
Adamın hayır, hayır bir şey söyleyeyim.
Açlık sınırı otuz civarında, e, yoksulluk sınırı da seksen
aç ha, yirmi dokuz bin küsür dediler,
Şimdi güzel
binin
seksen bin dediler.
abi, ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
İtira-, itiraz etmiyorum yani.
civarında.
Ben e, yok o yirmi iki bin geçinir anlamında söylemedim bunu ya.
Tabii ki anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Ha, öyle bir şey yok. Geçinemez. yirmi iki bin
Ama yüzde seksen verdiğiniz rakam reel bir rakam olmadı yani.
ya
Olmadığını. Aynen öyle.
Yani yüzde seksen iyi geçiniyor.
yani
Borçsuz yanlış.
Yüzde yüzde
Çünkü Türkiye'deki icra dosyalarına baktığınız zaman milyonlarca icra dosyası var. Takipte milyonlarca, takipte milyonlarca insan var.
vardır, vardır. Vardır. Ama şunu, şunu da ekleyelim yani, e, bu durum uzun sürdü. Geçici bir şey olmadı. İnsanlar onun için eziyet çekiyorlar. İtiraz etmiyorum. Geçim kolay değil kardeşim. Bizim memleketimizde maalesef bazı şeyler çok aşırı pahalı şu anda. Bak yurt dışıyla mukayese edersen.
İşte bunun sebepleri neye bağlıyorsun?
Vallahi sebepleri e, Biraz değişik konuşacağım ama bizim,
Fark etmez abi. Kendi fikrinizi söyleyeceksiniz.
ben kendi fikrimi söylüyorum.
Tabii ki.
Bizim çalışanımız da çok, maalesef tembelimiz de çok. Ee, bir de hiç dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir ülkesinde kahve köşesinde oturup da siyaset konuşan bir devlette insan göremezsiniz.
Göremezsiniz.
Ben Avustralya'da yaşıyorum. Orada reyimi de kullanıyorum bazen. Bak, oranın da vatandaşıyım. Reyimi de kullanıyorum. Ertesi günü sorduğumda seçimlerden sonra bana oradaki yerlileri, yani Avustralyalıların dediği şu: siyaset bitti. Konuşmaya gerek yok artık. Seçen herkesi seçti. Anlatabiliyor muyum?
Ben anlıyorum abi.
Ha, anlıyorum.
Ben cahil bir adam değilim abi.
Biz de arkadaşım, ben ilkokul mezunuyum. Ha, Fenerbahçe'yi de atıyorum, Galatasaray'a da atıyorum. Her işi de iyi biliyorum. Bak, parti söylemedim. Ya bu kadar da olmaz yani. İnsanlar biraz da ağızlarına, konuşmalarına dikkat etmeleri lazım. Yani sen kardeşim eğer hakkındır, geçinemeyeceğin parayı almıyorsan elbette direneceksin. İtiraz etmiyorum. Grev de yapabilirsin, her şeyi de yapabilirsin ama vurup yıkıp kırmadan.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
Demokratik demokratik hakların neyse onu kullanabilirsin.
Hakkını arayabilirsin. Evet. Bağırabilirsin. Olabilir. Bazen insan ağzından edebilirsin.
Protesto edebilirsin, eleştirebilirsin.
Küfür de çıkabilir.
Ama şiddet yok.
Şiddet yok.
Yani.
Şiddet asla olmayacak kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah.
Olmayacak. Ee, Allah
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim ben bu abiye?
Buyur abi.
buyurun.
Kurban olayım sana. Düşüncelerine çok saygı duyuyorum. Fakat ben kişiye saygı duyarım. İşin doğrusu düşüncene saygı duymam.
Düşünce, ha, düşünceler tartışılabilir.
Bak değil. Ben kişiliğine saygı duyuyorum ama
Yaşa.
Hayır, fikrine de saygı duy ama karşı çıkabilirsin.
E,
yani evet evet
Karşı
çıkabilirsin abi.
işin özünü
E,
çıkabilirsin. Heh.
söylüyorum ama şu var.
O onun fikri çünkü.
Ne olur şunu söyleme abi. Bu ülkede yüzde seksen rahat yaşıyor deme. Deme, deme, deme.
Tam
rahat yaşıyor
Deme,
tersini demen
demedim.
deme.
lazım.
Bak, rahat yaşıyor demedim.
Bunu deme. Bunu dediğin an ben seninle hiçbir şey
Tam, tam tersini de.
Başkasından
yirmisi iyi yaşıyor de.
konuşmam.
ha
O zaman katılırım
Hayır, hayır, hayır.
ya
sana.
Yüzde sekseni bu
yüz beyefendi,
Ters söyledin sen.
ülkede hayır.
dediklerimi yanlış anlıyorsunuz. Ülkemizde yüzde yirmi beşi süper yaşıyor.
Ha, ha bitti. Şimdi düzelttin.
Yüzde geri kalan altmış beşi de
Ha.
Sıkıntılı.
belki onu almıyor, bunu almıyor ama senden de
Ama
Belki
Şimdi tamam.
borç almıyor.
ifade edemedi. Yok.
ama demin dediğinde dedi ki yüzde sekseni
Şimdi düzelt.
Borçsuz dedi.
iyi yaşıyor dedin.
Tamam.
Borçsuz dedi.
Şimdi düzelttin abi.
Tam tersi. Tam tersi.
Onu onu konu onu düzeltti zaten.
Şimdi düzelt.
Ya
O, onu onu düzeltti.
Evet, yüzde seksen problem, yüzde yirmi güllük gülistanlık.
Şu an siz yurt dışında yaşıyorsunuz değil mi? Burada mı yaşıyorsunuz?
ben ben abicim
Hem orada.
Kusura, kusura bakmayın bak bir şey söyleyeceğim.
emekli oldum. Yaşım altmış sekiz. altmış sekiz. Memleketimi seviyorum.
Abi şöyle gel güneşten.
Sev.
Abi güneşten gel.
Aileme de dedim.
Abi şöyle gelir misin?
A, ha, aileme de dedim. Ya arkadaş ben artık bak altmış sekize on iki yaşında başladım beyefendi ben çalışma. otuz bir yaşında gurbete gittim.
Biz de çalıştık.
Bak.
Yani biz yatmadık, biz de çalıştık.
Bak ha bak başka bir konu söyleyeyim ben. Bunu Türkiye'deki vatandaşlar anlasın. Ben orada da karşıyım. Orada emeklilik yaşını altmış yediye çıkarttılar. Şimdi altmış sekiz yapmak istiyorlar.
Benim gibi on iki yaşında işe başlamış bir insan altmış yaşına kadar bile olsa emeklilik Türkiye'de çalıştıramazsın bir insanı o kadar kardeşim. İnsan haklarına aykırıdır.
Tamam, doğru.
En fazla yirmi beş yaşında başlayacaksın. Ömrünün otuz beş senesi çalışacaksın kardeşim. Bu en büyük aykırılık. Ben buna karşıyım. Ben kırk beş sene yaşayacağım. E, on iki yaşında başladım. altmış sekiz yaşında da öleceğim. E, ben üç yıllık hayat mı yaşayacağım dünyada kardeşim?
Şimdi bu tartışmaya ben istemeyerek girdim de.
He.
Buyurun, buyurun.
Şimdi yanlış anlama.
Canı sağ olsun. Bir şey değil. Yok.
Medeni bir şekilde
Evet. Bak
Ben mantık, mantıklı olan
karşılık.
ne, ne güzel konuşuyoruz.
ben, benim mantıklı fikrim ne biliyor musunuz?
Evet.
Türkiye'nin sorunlarını yurt dışında yaşayan gurbetçilerle konuşmamak. So
Beyefendi bir saniye. Ay, biraz kısık sesle çünkü ses karışıyor izlerken
Aha buraya bir şey.
yanlış anlama, ben sizi
vatandaşlar.
Yok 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 yok.
kastetmiyorum.
Rica etsem yani.
Türkiye'nin sorunlarını yurt dışında yaşayan gurbetçilerle konuşmanız bile saçma bence. Çünkü onlar farklı gözle bakacak. Adam euroyu cebine koyuyor. kırk beş elli liradan o maaş alıyor da burada geliyor bir euro bozuyor elli lira, onun tuzu kuru. O normal. Türkiye süper diyecek tabii. Önemli olan buradaki yaşayan insanlara soracağım bunu.
Evet.
Yurt dışındakilere sormayacaksın.
Ama bir, ben de bu dediğine bir şey ilave edebilir miyim?
Bunların dediği her zaman her zaman bu ondan diyorlar. Bak sizi kastederek söylemiyorum.
Yok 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 yok.
Genel olarak konuşuyorum ben.
Genel olarak.
Yani
Gurbetçinin hepsinin yüzde yüz kişiyi topla doksanı iyi der Türkiye.
ben
Çünkü niye? Tuzu kuru adamın. Orada yattığı yer, hiç çalışmasa bile ya iki
Abi iki üç haftalığına veya bir, bir aylığına buraya tatile gelen bir adam buranın sorunlarını anlayabilir mi?
mümkün değil. Bir de onların şimdi
ya ben bir aylık gelmiyorum. Ben beş ay burada kalıyorum, yedi ay oradayım abi.
Eyvallah.
onların yorumları da objektif olmuyor yani.
Altı ay orada.
İnsanlara yanıltıyor. Sonra
Ben o tarz gelenleri dedim
Ee,
yanlış anlamıyor.
zaten.
Tepki alıyor yani konuşmalara. Çünkü millet öyle değil. Millet geçim derdinde. Bu gurbetçilerin konuşmalarına bakarsan Türkiye çiftlik. Dünyanın en güzel ülkesi. Çünkü burada hayat
yok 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 yok.
Öyle söylüyorlar abi,
onlara göre öyle söylüyorlar
Yok yok yok.
öyle söylüyorlar.
abi.
Doğrudur abi.
Sen söyle.
İnanmayın, inanmayın.
Biz orada, biz orada sürünüyoruz, siz
Abi sen öyle.
İnanmayın.
burada krallar gibi
Abicim ben
Peki
yaşıyorsunuz diyorlar.
şimdi bak
abi bu gurbetçiler niye Türkiye'ye geri dönmüyorlar? Hiç hepsi böyle çok iyi diyor Türkiye. Niye gelmiyorsunuz abi?
gelmezler abi. Onlar yalan söylüyorlar.
Ya işte ha, yaşa.
Yalan söylüyorlar.
Ben de onu kastettim zaten.
Bak kardeşim. Ben sana doğrusunu söyleyeyim. Avustralya da, da pahalılık var ama alım gücün hala var.
Ha, işte önemli olan o zaten.
Ben şu anda Türk lirasıyla altı yüz yetmiş beş liraya orada pirzola yiyorum bak.
Ya bak ne güzel.
Anlatabiliyor muyum?
Bedava.
Mukayeseyi şöyle yapacaksın. Gayet basit diyor ya, iki euro petrol veyahut benzin elli liradan ne yapar? yüz lira diyorsun değil mi? Hayır, o yanlış. Neden yanlış kardeşim? Ben çalışırsam işçi olarak Avustralya'da minimum haftada bin dolar alıyorum. Yani dört bin dolar alıyorum. Şu anda pe- e, petrol yani benzin iki dolar orada. Yani ben iki bin litre maaşımdan bir ayda petrol alıyorum.
Bir soru sorabilir miyim abi? Kerim.
Sen yirmi iki bin lirandan bin litre alıyorsun. Demek ki burada bir haksızlık var.
Arabada çok yaktığımı yakayım. Bir soru
Haksızlık var.
Büyük haksızlık.
Evet, sor abi.
sorabilir miyim ben? Hangi ülkedeydin abi sen?
Avustralya.
Bilmediğimden soruyorum ben, yanlış anlama.
Evet, tamam bir şey değil abi.
Mesela Avustralya'da yaşayan bir vatandaş Türkiye'ye dönmeye karar verdi. otuz yıldır orada.
Evet.
Diyelim ki oradaki işte evi var, ev almıştır. Arabası da vardır. Atıyorum bir de bir arsası vardır. Bunların hepsini satıp Türkiye'ye gelse Kaç bin euroya mesela satılabilir? Ev satışı ne kadardır dolar?
Ya orada da pahalı ev. Ee, yani iyi bir ev almak istiyorsan
Yani örneğin orada da mesela...
Pahalılığı öyle ölçmeyin.
Yok bir dakika dayı, ben, ben demin demedim.
Türk parasıyla yirmi yirmi beş milyon lirayı falan gözden çıkar eder.
Ha o kadar ediyor mu?
Bulur mu ev orada o fiyatı?
Onu soruyorum. Demek istediğimi anladım abi.
yirmi milyona falan bulur.
Yani evini barkını
Semtine göre.
Ama nasıl bir ev?
nasıl bir ev?
Semtine göre. Abi orada yaşam şöyle kardeşim, böyle apartman göremezsin.
Müstakil ev.
Herkesin müstakil kardeşim.
Yok yok, benim mesele o değil.
Tek katlı, arazi geniş.
Bir katlı, iki katlı, arazi geniş.
Mes mesele o değil. Ben Almanya'da gurbetçiyim.
Yeah, Almanya'yı bilmem.
yirmi sene yirmi sene geçti veya da Avustralya'da gurbetçiyim.
Evet.
yirmi sene geçti. Artık ülkeme dönüyorum.
Evet, dön, dönemezsin kardeşim.
Mesela evimi sattığımda ya onu demiyorum
İnsanda psikolojik hastalık oluyor. Hasret.
Misal olarak abi, misal veriyor.
sana ya. Onu demiyorum abicim.
Misal veriyor. Misal sattı.
Evimi sattım.
E, evet.
Döndün.
Arabamı sattım.
Sattın.
O parayla kaç para, kaç bin dolar elime geçer gelip Türkiye'de yer alabilirim?
Orada, oradaki çalışmana bağlı ama bir, bir milyon dolardan gelirsin.
Ben geçen sefer bir hesap yaptım. bir milyon dolar gene iyi geliyorsun. bir milyon dolar kaç para yapay?
İyi, iyi gelirsin.
kırk, elli, elli,
Avustralya doları yirmi beş lira.
yirmi beş milyon.
kırk milyon, kırk
kırk milyon.
yirmi altı lira.
O zaman bir ev aldım buradan. Tamam, bir de araba aldım, tamam. Ben şeyi hesap yaptım geçen. Bir tır şoförlüğü, Avrupa'da tır şoförlüğü yapsam, orada yaşasam, işte her ay kenara iki bin euro atsam, ederse bir senede yirmi dört bin euro para.
euro.
Türkiye'ye gene elli euro olsa bir milyon iki yüz bin lira yapay, hiçbir şey yapamıyorum o parayla. O zaman dedim niye Avrupa'ya gideyim? Boşu boşuna. Yani Rize'den niye ayrılayım? Gurbete niye çıkayım dedim.
Evet.
Ben bu konularda son kısa bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bir değerli bir hocamız söylemişti. Kapital kendini düzeltir. Ekonomi illaki kendini düzeltir de adalet çok önemli.
Ha, ha yaş.
Bizim adalet işi biraz problem.
Çak şimdi sen en güzelini dedin, en güzelini.
Biraz değil, bayağı problemli.
Ne?
Onu, onu bir halletmemiz lazım.
Ada, arkadaş güzel, çok doğru dedi.
Buradan Erzurum'a gitmek için
Memleketimizde adalet zayıf.
Evet.
Bak ona da değinelim de memleketimizde maalesef adalet çok zayıf.
Şimdi abi e, şöyle ifade edeyim mi sana? Arkadaş güzel bir konuya temas etti. Şimdi diyelim ki ülkede ekonomik bir sıkıntı var. Eğer biz tepeden tırnağa herkes aynı oranda bu sıkıntıyı çekiyorsa o zaman kimse bu
Evet.
Katlanırız.
işi şikayet etmez.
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 Der ki en tepedeki de çekiyor, ben de çekiyorum aynı oranda.
Tabii.
Ama birileri yer, birileri bakar, kıyamet ondan kopar diye bir atasözümüz var.
O zaman. Aynen.
Öyle değil mi?
Sevgili abicim bak, ben size hak veriyorum.
Şimdi şikayet buradan kaynaklanıyor.
Koronadan, korona başladığı zaman bütün ülkeler sıkıntıya girdi.
Tabii ki.
Avustralya'da değil de bir de Yeni Zelanda var onun altında, yani New Zealand diyorlar. Başbakanı bir bayan, bende hala videosu var. Ertesi hafta çıktı mecliste şöyle konuşma yaptı, dedi. Herkes sıkıntıya girdi. Bütün dedi e, milletvekillerinin de yüzde yirmi beş maaşlarını dedi ben de dahil düşürüyorum aşağı dedi.
Yeni Zelanda değil mi?
Yeni Zelanda duymuşsunuzdur ya, duymuşsunuz.
Evet. Bili- biliyorum. Biliyorum.
Düşürüyor.
Bürokratlar, üst düzey yöneticiler.
Bizde bu konularda adalet sıfır.
Ya her konuda adalet sıfır zaten.
Hesap hesap ters oluyor beyefendi.
Bur burada
Şöyle Özür dilerim. Hesabı onlar bize verecek ya. Onlar bize hesabı vermiyorlar. Biz hesabı ödüyoruz.
Şimdi Türk burada adalet ülkeyi yönetenlere göre adalet.
Yanlışlık burada. Ha. Adalet.
Onların istediği şekilde.
Ha.
Şimdi onlara sorarsan çok adalet mükemmel şu an.
Milletvekili milletvekilliğinden ayrılırken hesabı vatandaşa vermesi lazım.
Yani
Ama bizde böyle bir adalet yok.
şimdi ikili adalet uygulanıyor Türkiye'de.
Evet. Oldu, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Maalesef.